Arkadaşlar, 2020 yılında emekli olan çok değerli siz üyelerimize plaket vermek üzere böyle bir organizasyon gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bir nebze de olsa sizlere şükranlarımızı sunmak istiyoruz. Bu nedenle burada toplandık.
Hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi biz genelde emekli olan üyelerimize her yıl 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nde düzenlediğimiz bir yemekle plaketlerimizi veriyorduk. Ancak bu yıl pandemi koşullarından dolayı biraz beklettik. Pandemi koşulları biraz hafifler mi diye bekledik ama gördüğümüz üzere pandemi koşulları hafiflemiyor. Her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Ve bir ölçüde de pandemiyle birlikte yaşamayı da öğrenmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Daha ne kadar süreceğini de bilmediğimiz için. O yüzden bu sene böyle bir etkinlik yapmayı düşündük. Sadece emekli olan arkadaşlarımız, ilçe temsilcilerimiz, bir de yürütme kurulundaki arkadaşlarımızı çağırdık. Emekli arkadaşlarımızın tabii emeklerinin karşılığı bu değil ama bir nebze de olsa onlara şükranlarımızı sunmak adına bu plaketleri hazırlattık. Bildiğiniz gibi Belen'den Belen, İskenderun, Arsuz, Payas, Dörtyol, Erzin ilçelerinde örgütlüyüz biz İskenderun şube olarak. Bu şubelerden bu sene 20'ye yakın arkadaşımız emekli oldu. Bu arkadaşlarımızın bugün aramızda bir kısmı burada, bir kısmı il dışında olduğu için gelemediler. O gelemeyen arkadaşların plaketlerini önümüzdeki süreçte kendilerine takdim edeceğiz. Bugün burada yapacağımız etkinlikle arkadaşlarımıza plaket vereceğiz. Plaketin arkasından müsait olan arkadaşlarımızla bir yemek yiyeceğiz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı. Önümüzdeki süreçte bu tür etkinliklerimizi yine devam ettireceğiz. Pandemi koşulları umarız en kısa zamanda biter ve ondan sonra da normal hayatımıza döneriz. 2005 yılında emekli oldu. O günden bugüne Mustafa abime bir plaket takdim edilmemişti. Biz bunun eksikliğini hep yaşadık. Bugüne artık denk geldi. Mustafa abime bugün bu plaketi çok teşekkür ederek vermek istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Valla benim plaketim de emekliyim gibi sorunlu oldu ama temiz oldu. Ne yapalım? Olsun.
Eğitim-Sen'e üye olduğumda ve şu anda yine Eğitim-Sen'li olmaktan gurur duyuyorum. Teşekkür ederim.